Allah Azze ve Celle diyor ki وَوَسَّيْنَا الْاِنْسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا. Biz anne ve babasına karşı güzellik ilkesi edinmesini tavsiye ettik. İhsanda bulunmasını tavsiye ettik, vasiyet ettik, öğüt verdik diyor Allah Azze ve Celle. Ayetin birinci kısmı burası. İkinci kısmı ise وَاِنْ جَاهَدَكَ لِتُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ. Şayet herhangi bir konuda, yani ilmi olmayan bir konuda bana şirk koşman için seninle mücadele ederlerse diyor. Fele tutihuma, onlara itaat etme. Onlara, ikisine de itaat etme. Neden itaat etmeyeceğiz? Allah Azze ve Celle onu da söylüyor. İleyye merci'ukum. Çünkü hepinizin dönüşü banadır diyor. Feunebbiukum bima kuntum ta'melun. Ve Allah Azze ve Celle sizin yapmakta olduklarınızı size haber verecektir diyor. Size haber verecektir. Yani ne demek kardeşler? Şimdi birinci noktayı açıklayalım. Birinci nokta şudur ki bu ayetin bir nuzul sebebi vardır ki müfessirlerin ekseriyeti bu ayetin nuzul sebebiyle alakalı Sad bin Ebi Vakkas hakkında indiği söyleniyor. Sad bin Ebi Vakkas genç yaşta Müslüman olan bir sahabeydi. Annesinin göz bebeğiydi. Annesi onu çok seviyordu. Yine o da Musab bin Ümeyr gibi el bebek gül bebek yetişen bir gençti. Ne zaman ki Peygamber aleyhissalatü vesselam'la tanıştı, aleyhissalatü vesselam ona İslam'ı anlattı. Kendisi ne yaptı? Kendisi İslam'ı kabul etti ve putlara küfretti. Bu durumu gören annesi üzüldü ve dedi ki sen Muhammed'i inkar etmediğin sürece ben bir şey yemeyeceğim, bir şey içmeyeceğim ve benim de başıma bir şey geldiği zaman seni kınarlar. Derler ki bak bak annesinin katili bu adam derler. Diyerek Sad bin Ebi Vakkas'ı tehdit etti. Tabi Sad bin Ebi Vakkas diyor ki biz ağzını açıp zorla yemek yedirmeye çalıştığımız zaman ağzına bir şey koyuyordu, tahta koyuyordu ki biz bir şey vermeyelim. O kadar bunun için mücadele etti diyor. Ne yaptık? E ettik, olmadı. En sonunda ben ona zaten gerekeni söyledim diyor Sad bin Ebi Vakkas. Dedim ki ey anneciğim, vallahi yüz tane canın olsa her gün ardı ardına birini versen ben yine de Muhammed'i ve onun dinini inkar etmem aleyhissalatü vesselam. Bunu söyledikten sonra annesi baktı ki olacak gibi değil. Olacak gibi değil. Tekrar eski haline döndü.
Zaten kardeşler şimdi bununla alakalı başka lafızlar da var. İşte başka sahabeler hakkında da rivayet olunuyor. Mesela anneleri onları dinlerinden döndürmek için çok mücadele ediyorlar. Başka sahabenin annesi de diyor ki ben diyor işte gölgelenmeyeceğim, yemeyeceğim, içmeyeceğim, kendime bakmayacağım. Ta ki sen eski dinine dönünceye kadar. Bugün de aynısı oluyor. Bugün de. Mekke'ye gitmeyelim yani. Mekke'ye gitmeye gerek yok. Bugün de aynısı oluyor. Nice anneler var kendine Müslümanım diyor. Adam sakal bırakıyor, diyor ki oğlum ne, bu ne hal diyor ya sana. Bu ne hal, bu ne hal, terörist mi oldun diyor sana. Halbuki o da biliyor ki sakal dinin emri. Sorsan sünnet diyecek sana. Ama oğlu bırakınca diyor ki sen terörist mi oldun, bu ne hal? Ya kesersin ya da benimle ilişkini kesersin diyor. Tehdit ediyor. Yine nice anneler var ki kendi çocuklarını kendi dinlerine tekrar döndürmek için ya diyor onlarla görüşmezsin ya da ben seninle ilişkimi keserim, sütümü sana helal etmem, sana hakkımı helal etmem gibi şeyler. Ve kardeşler vallahi ve billahi nice gençler vardı, geliyordu gidiyordu, annelerinin gözyaşlarına dinlerini değiştirdiler. Ben çok kişi biliyorum böyle. Ya annem çok üzülüyor, annem çok ağlıyor, annem ölecek, zaten hasta, zaten şöyle olacak, zaten böyle olacak. Bu ölçü değil işte. Allah Azze ve Celle bize ölçüyü anlatıyor. Biraz sonra onu anlatacağım. Dolayısıyla bu nuzul sebebiyle alakalı şunu anlıyoruz. Demek ki en büyük bela, en büyük musibetlerden bir tanesi de anne babadır yani. Musibetler bitmedi. Biz elif, lam, mim dedikten sonra ayetleri sıraladık. Geldik sekizinci ayette. sekizinci ayette demek ki hala bela ve musibetler geliyor ki en büyük bela ve musibet ilk imtihan anne babayladır. Kişi Müslüman olduktan sonra annesi babası Müslüman değilse en büyük musibet odur. Vallahi odur yani. Annesiyle uğraşıyor, babasıyla uğraşıyor. Annesiyle uğraşıyor, babasıyla uğraşıyor veya akrabalarıyla uğraşıyor ki eğer annesi babası Müslüman olan kardeşler varsa bu onlar için büyük bir nimettir. Bu nimetin kıymetini bilsinler.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.